Herkese merhabalar, ben Mürvet, kanalıma hoş geldiniz. Bu bizim unicorn videomuzun ikinci kısmı. Bu kısımda kulakları, boynuzu, boyunluğu, yelesini, bir de kafasını öreceğiz. Hazırsanız, kanalıma da abone olduysanız örmeye geçelim. Şimdi bu şekilde çok tatlı bir kulak öreceğiz. Bunun için önce sihirli halka yapıyoruz. Halkamı kilitliyorum. İçerisine dört adet sık iğne yapacağız. üç ve dört. Biraz gevşek yapalım sık iğneleri. Az olduğu için biraz zor oluyor. İkinci sıraya geçiyoruz. Bu sırada bir tek bir çift yapacağız. Sıra sonunda da altı tane sık iğnemiz kalacak. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada iki tek bir çift batacağız. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda sekiz adet sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıradayız. Bu sırada üç tek bir çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda on tane sık iğnemiz oluyor. Bu sırada dört tek bir çift batacağız. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda on iki adet sık iğnemiz olacak. Altıncı sıradayız. Bu sırada beş tek bir çift batıyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonunda on dört adet sık iğnemiz olacak. Yedinci sıradayız. Son arttırma sıramız bu. Bu sırada altı tek bir çift batıyoruz sıra sonuna kadar. Sıra sonunda on altı adet sık iğnemiz olacak. Sekizinci sıraya geçiyoruz. Toplamda beş sıra boyunca on altı sık iğneyi tek batarak örüyoruz. beş sıra ördükten sonra karşılıklı birbirine denk gelen ilmekleri sık iğne ile birleştiriyoruz. yedinci sık iğnem, toplamda yedi sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekelim. İpi dikecek kadar uzun bırakalım.
Buradaki ipimi de kesiyorum. Kafamıza dikmeden önce iğne ile bu şekilde karşılıklı ilmekleri dikiyoruz. Ondan sonra kafamıza bu şekilde kulağımızı dikeceğiz. İlk kulağım bitmiş oldu. Aynısından bir tane daha örelim. Boynuz yapımına geçiyoruz. Bu şekilde bir tane boynuz yapacağız şimdi. Bunun için önce sihirli halka yapıyoruz. Halkamı kilitledim. İçerisine altı adet sık iğne yapacağız. dört, beş, altı. Halkamı kapatıyorum. İkinci sıraya geçiyoruz. Bu sırada her sık iğneye tek batıyoruz. İkinci sıramızda da altı adet sık iğnemiz olacak. Artırma yapmıyoruz yani. beş, altı. Üçüncü sıraya geçiyoruz şimdi. iki tek bir çift yapacağız. iki tane tek batıp bir tane çift batacağız sıra sonuna kadar. Sıra sonunda sekiz adet sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıradayız. sekiz teki bir sıra boyunca tek batarak örüyoruz. Beşinci sıradayız. Bu sırada üç tek bir çift batacağız. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda on adet sık iğnemiz olacak. Altıncı sıraya geçiyoruz. iki sıra boyunca on sık iğneyi tek batarak örüyoruz. Sekizinci sıradayız. dört tek bir çift batacağız sıra sonuna kadar. Sıra sonunda on iki adet sık iğnemiz olacak. Dokuzuncu sıraya geçiyoruz. iki sıra boyunca on iki sık iğneyi tek batarak örüyoruz. on birinci sıradayız. beş tek bir çift örüyoruz. Son arttırma sıramız. Sıra sonuna kadar beş tek bir çift öreceğiz. Sıra sonunda on dört adet sık iğnemiz olacak. on ikinci sıradayız. Toplamda üç sıra boyunca on dört sık iğneyi tek batarak örüyoruz. Bir tane zincir çektim. Dikecek kadar ip bıraktım. Kafayı dikmeden önce elyaf doldurup dikeceğiz. O kısımları zaten göstereceğim. Böylelikle boynuzumuz da bitmiş oldu.
Boyunluk yapımına geçiyoruz. Bu şekilde bir tane boyunluk yapacağız. Mor ipimle yapacağım ben. Öncelikle yirmi yedi adet zincir çekiyoruz. İkinci zincirden itibaren sık iğne yapmaya başlıyoruz. Sıra sonuna kadar yirmi altı tane sık iğne yapacağız. yirmi altı sık iğneden sonra bir tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Bir tane sık iğne yapalım. Daha sonra aynı sık iğnenin içerisine dört adet ikili trabzan yapıyoruz. Ve dört. İsteyen üçlü trabzan da yapabilir. Ben ikili trabzan yapmayı tercih ediyorum. Hemen yanına batıyoruz. üç tane sık iğne yapacağız. Tekrardan diğer sık iğneye dört tane ikili trabzan yapıyoruz. üç ve dört. Hemen yanına sık iğne yapıyorum. Burada üç tane sık iğne yapacağız. Sıranın sonuna kadar üç tane sık iğne yapıyoruz. Dördüncü sık iğneye dört tane trabzan yapıyoruz. Hemen yanına tekrar üç sık iğne yapıyoruz. Dördüncü sık iğneye dört tane trabzan yapıyoruz. Ve boyunluğumuz bu şekilde oluşacak. En sonda dört tane sık iğne kaldı. Bir tane zincir çektim. İpimi biraz kestim dikecek kadar bırakıp bu şekilde boyunluğumuz da oluşmuş oldu. Kafamızı diktikten sonra boyunluğumuzu da dikeceğiz. Şimdi yele yapımına geçeceğiz. Şöyle çok tatlı bir yele yapacağız şimdi. Bunun için öncelikle pembe ipimle seksen beş adet zincir çektim. Bu ilk kullandığımız ip bu şekilde altta kalacak, haberiniz olsun. Siz de kullandığınız iplerin sırasını buna göre belirleyebilirsiniz. Pembe ip bu şekilde altta kalıyor.
seksen beş tane zincir çektikten sonra dönüyoruz ve toplamda on iki zincire iki adet yarım trabzan yapıyoruz. İkinci zincirden itibaren on iki tane zincire kuyrukta yaptığımız gibi yarım trabzan yapıyoruz ikişer tane. Bu şekilde bu güller oluşacak. İlk zincirime yaptım. Şimdi ikinci zincirime iki tane yarım trabzan yapıyorum. Bu şekilde on iki tane zincire yarım trabzanları yapalım. yirmi dört tane yarım trabzanımız oldu burada ve bu şekilde gülümüz oluştu. Kalan yetmiş iki tane zincirimize birer tane yarım trabzan yapacağız. Son ilmeğimizi ikinci rengimizle kapatıyoruz. Buradan düğüm yapalım. Pembe ipi şimdi kesmeyeceğim. O ipi en son keseceğim. Düğüm attıktan sonra bir zincir çekip dönüyorum. Sarı ipi de içeride gizleyeceğim. Şimdi sarı ipimizle yetmiş iki adet sık iğne yapacağız. yetmiş iki adet sık iğne yaptıktan sonra on üç tane zincir çekiyoruz. İkinci zincirden itibaren yarım trabzan yapmaya başlıyoruz. Her zincire iki tane. Tekrar bir tane gül oluşturacağız. Zincir yaptığımız yere kadar, sık iğne yaptığımız yere kadar her zincire ikişer tane yarım trabzan yapalım. yirmi dört adet trabzan yaptıktan sonra tekrardan gülümüz oluştu ve sık iğne yaptığımız yere geldik. Sık iğnelerin üzerine sıra sonuna kadar sık iğne yapıyoruz. Sıra sonunda rengimizi değiştireceğiz. Son ilmeği yeni iple kapattım. Sarı ipimi kestim, ipleri düğümledim. Bir tane zincir çektim. Şimdi geri döndüm. yetmiş iki adet sık iğne yapacağım mor rengimle. Bu ipleri de sık iğne yaparken gizleyeceğim. yetmiş iki sık iğne yaptıktan sonra on üç adet zincir çektim tekrardan. İkinci zincirden itibaren yarım trabzan yapıyorum. Her zinciri iki defa. Bu üçüncü ve dördüncü sıra aslında ikinci sıranın birebir aynısı. Ben renk geçişlerini görmeniz için size gösteriyorum.
Sık iğne yaptığımız yere kadar her zincire iki tane yarım trabzan yaparak devam ediyoruz. Gülümüz oluştu. Şimdi sık iğnelerin üzerine sıra sonuna kadar mor ipimizi sık iğne yapacağız. Daha sonra son rengimize geçeceğiz. Son ilmeğimi son rengimle kapattım. Düğümledim, mor ipimi kestim. Şimdi bu ipleri de gizleyerek yetmiş iki adet sık iğne yapacağız. yetmiş iki tane sık iğneden sonra on üç tane zincir çektim. İkinci zincirden itibaren on iki sık iğneye, on iki zincire, ikişer tane yarım trabzan yapıyoruz. Son gülümüz de böylelikle oluşacak. Şimdi sıra sonuna kadar sık iğne yapacağız. Yeşil ipimi kestim. İnce bir tığla gizleyeceğim bu tarafa. Pembe ipimi de bu şekilde biraz uzun kestim. Çünkü büzdürmek için ve dikmek için lazım olacak. Yelemiz bu şekilde bitmiş oldu. Şimdi artık kafa yapımına geçeceğiz. Kafamızı örmeye sihirli halka yaparak başlıyoruz. Halkamı kilitliyorum. İçerisine altı adet sık iğne yapacağız. altı halkamı kapatacağım şimdi. İkinci sıraya geçiyoruz. İkinci sırada her sık iğneye çift batıyoruz. Sıra sonunda toplamda on iki adet sık iğnemiz olacak. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada bir tek bir çift yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bir tek batıyoruz. Bir tane çift batıyoruz. Sıra sonunda on sekiz adet sık iğnemiz olacak. Dördüncü sıradayız. Bu sırada iki tek bir çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar iki tane tek battım. Bir tane de çift batıyorum. Sıra sonunda yirmi dört adet sık iğnemiz olacak. Beşinci sıradayız. Bu sırada üç tek bir çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar üç tane tek battım. Bir tane çift batıyorum. Sıra sonunda otuz adet sık iğnemiz olacak. Altıncı sıradayız. Bu sırada dört tek bir çift batacağız. Sıra sonuna kadar dört defa tek batıyoruz. Bir defa da çift batıyoruz. Sıra sonunda otuz altı adet sık iğnemiz olacak.
yedinci sıraya geçiyoruz. on ikinci sıraya kadar toplamda beş sıra boyunca otuz altı sık iğneyi tek batarak örüyoruz. on ikinci sıradayız. beş tane tek battım, bir tane çift batıyorum. Sıra sonuna kadar beş tek bir çift batıyoruz. Sıra sonunda kırk iki adet sık iğnemiz olacak. on üçüncü sıradayız. altı tek battım, bir tane çift batıyorum. Sıra sonuna kadar altı tek bir çift batıyoruz. Sıra sonunda kırk sekiz adet sık iğnemiz olacak. on dördüncü sıradayız. yedi tane tek battım, bir tane çift batıyorum. Sıra sonuna kadar yedi tek bir çift batıyoruz. Sıra sonunda elli dört adet sık iğnemiz olacak. on beşinci sıradayız. sekiz tane tek battım, bir tane çift batıyorum. Sıra sonuna kadar sekiz tek bir çift batıyoruz. Sıra sonunda altmış adet sık iğnemiz olacak. on altıncı sıradayız. yirmi ikinci sıraya kadar toplamda altı sıra boyunca altmış sık iğneyi tek batarak örüyoruz. yirmi ikinci sıradayız. Bu sırada on sekiz tane tek batıyoruz. Bir tane eksiltme yapacağız. Sıra sonuna kadar on sekiz tane tek batacağız. Bir tane eksiltme yapacağız. Sıra sonunda elli yedi adet sık iğnemiz kalacak. yirmi üçüncü sıradayız. sekiz tane tek battım. Bir tane eksiltme yapıyorum. Şimdi on yedi tek batacağız. Bir tane eksiltme yapacağız. Bunu toplamda iki defa tekrarlayacağız. dokuz tane sık iğnemiz kalacak sıra sonunda. dokuz sık iğneyi de tek batarak öreceğiz. iki defa on yedi tek bir eksiltme yaptık. dokuz tane sık iğnemiz kaldı sıra sonunda. Onu da tek batıyorum şimdi. yirmi dördüncü sıraya geçiyoruz. Bu sırada yedi tane tek, bir tane eksiltme yapacağız. yedi tane tek battım. Bir tane eksiltmemi yapıyorum. Bu arada bir önceki sıramızda elli dört adet sık iğnemiz kalmıştı. Sıra sonuna kadar yedi tek bir eksiltme yapacağız. Sıra sonunda kırk sekiz adet sık iğnemiz kalacak. yirmi beşinci sıradayız. Bu sırada altı tane tek batıyoruz.
beş ve altı, bir tane de eksiltme yapacağız. Sıra sonuna kadar altı tek bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonunda kırk iki adet sık iğnemiz kalacak. yirmi altıncı sıraya geçiyoruz. beş tane tek yapıyorum. Bir tane de eksiltme yapacağım. Sıra sonuna kadar beş tek bir eksiltme yapacağız. Sıra sonunda otuz altı adet sık iğnemiz kalacak. yirmi yedinci sıradayız. dört tane tek, bir tane eksiltme yapacağız. Sıra sonuna kadar dört tek bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonunda otuz adet sık iğnemiz kalacak. yirmi sekizinci sıradayız. üç tek bir eksiltme yapıyoruz bu sırada. üç tek battım. Bir tane eksiltme yapıyorum sıra sonuna kadar. Sıra sonunda yirmi dört adet sık iğnemiz kalacak. yirmi dokuzuncu sıradayız. iki tek bir eksiltme yapıyoruz. Bu arada ben bu sıradan sonra elyaf doldurmaya başlayacağım kafama. Siz isterseniz bu sırayı örmeden elyaf doldurabilirsiniz. Sıra sonuna kadar iki tek bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonunda on sekiz adet sık iğnemiz kalacak. Bayağı bir elyafla doldurdum kafamı. Şimdi otuzuncu sıradayız. Bu sırada bir tek, bir tane eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar. Sıra sonunda on iki adet sık iğnemiz kalacak. Son sıraya geçiyoruz. altı defa ard arda eksiltme yapacağız. Elyafınız eksikse bu aşamada doldurun. Artık burası küçülecek çünkü kalan ilmekleri de iğne ile toplayacağız. Eksiltme yaptıktan sonra ipimi kestim. Bu şekilde ilmekleri toplayarak deliği küçülteceğim. Çok da uzun kesmedim. Dikmeyeceğimiz için gövdeyi. Gövdede ip bırakmıştık çünkü. Gördüğünüz gibi delik kapandı. Şimdi ipi kafada biraz gizliyorum. Daha sonra da katlarını ayırıp düğümleyeceğim ipimi. Daha sonra da keseceğim.
Zaten hemen katlarına ayrılıyor. Birkaç defa düğüm atıp ipimi keseceğim. Bu şekilde kafamız da bitmiş oldu. Bu videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda ördüğümüz bütün parçaları dikmeyi göstereceğim. Önce kafanın parçalarını dikeceğiz. En sonunda kafayla gövdeyi birleştireceğiz. Ve oyuncağımız bitmiş olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.